Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere muffin kek yapacağız. Çikolatalı. Muffin kek kalıbında muffin kağıtlarını yerleştirdim. Ve artık malzemeleri çırpmaya başlayalım. Ve 2 adet yumurtamızı ekliyoruz. Sonra 1 su bardağından 2 parmak eksik toz şekerimizi ekliyoruz. Ve bunları en yüksek ayarda 5 dakika çırpıyoruz. Daha sonra yarım su bardağı sıvı yağımızı ekliyoruz. Ve 1 su bardağı sütümüzü ekliyoruz. Daha sonra bir paket kabartma tozumuzu ekliyoruz ve yine çırpıyoruz. Ve 2,5 su bardağı unumuzu ekleyip tekrar güzelce karıştırıyoruz. Bir çay bardağı damla çikolatasını ekleyip karıştırıyoruz spatula ile. Artık kalıbımıza dökme zamanı. Bir kaşık veya dondurma kaşığı kullandım ben. Daha kolay oluyor, pratik oluyor. Ve tek tek boşaltıyoruz. Önceden ısıtılmış 175 derecedeki fırınımıza atıyoruz keklerimizi. Çok güzel, çok pratik. Minik minik keklerimiz oldu.
Ve kek harcımızdan tekrar ekliyoruz. Ben az biraz kalanına 2 tatlı kaşığı kakao ekledim. Kakao da çok güzel oluyor. Sizlere yağlı kağıdın nasıl kesildiğini göstereceğim. Bir tane yağlı kağıdı yarısını katlıyoruz ve diğer yarısını da üstüne katlıyoruz. Ve diğer şekilde de 3 tane üst üste katlayıp bunları bir peçete kareliğinde kesiyoruz tek tek. Ve kenarlarından kesik atıyoruz ki kalıbımızın içine otursun diye. Bardak yardımıyla da böyle içlerini oluşturuyoruz. Kakaolu karışımı da döküyoruz. Bunlar da fırına gidiyor. Kadrajıma yakalanan minik kedilerim. Merhaba arkadaşlar. Bugün muffin kek yaptık sizlerle. Artık çıkarma zamanı. Bakalım. Çok güzel kabarmış. Çocukların en sevdiği yağlı kağıt ile yapabileceğiniz çok güzel muffin kalıpları. Biraz soğuyunca çıkartacağım aslında. Şimdi çok sıcak. Çok güzel görünüyor. Afiyet olsun.
Biraz şöyle havalansın. Geri geleceğim. Böyle bayağı bereketli, çok güzel muffinler oluşturduk. Yaptık. Çocukların çok seveceği, çok güzel. Ben damla çikolatası kullandım.
Ne yapayım?
İsterseniz siz Hindistan cevizi, fındıklı, hepsini birlikte kullanabilirsiniz içine atıp. Ayrı üzümlü, cevizli, havuçlu, her çeşit yapabilirsiniz. Çocukların beslenmesine de çok güzel, harika bir, nefis bir tarif. Mis gibi kokuyor. Afiyet olsun.